Geçtiğimiz hafta Güney Asya'daki üçüncü durağımız olan Vietnam'ın doğa harikası körfezi Halong Bay'i keşfeden gezginlerimiz, bu hafta objektiflerini başkent Hanoi'ye çeviriyorlar ve şairler kenti olarak bilinen Uzak Doğu'nun bu güzel şehrinde sürprizlerle dolu bir maceraya çıkıyorlar. Az sonra fotoğraf gezginiyle bu kahraman ülkeye ve onun sıcakkanlı insanlarının dünyalarına derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Heyecan verici yolculuğumuzda fotoğrafa ve gezginliğe dair birçok ipuçlarını da sizlerle paylaşacağız.
Sevgili dostlar, saat altı buçuk ama e, hakikaten Hanoi çoktan uyanmış gibi. Bu saatte kalkmamızın sebebi göl çevresinde spor yapıyorlar. Gidip onları izleyeceğiz. E, Talat da onlara biraz katılacak. Ben de fotoğraf çekeceğim. Hadi gidelim. Bu taraftan. Bu taraftan. Evet. Evet. Haydi bakalım. Motorlar her tarafta.
Hanoi'ye bir motosiklet kenti demek yanlış olmaz. Şehirdeki en yaygın ulaşım aracı scooter tarzı motosikletler.
dokuz milyonluk nüfusuyla Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'nin en büyük ikinci şehri ve başkenti olan Hanoi'de yaklaşık altı milyon adet motosiklet olduğunu öğreniyoruz. Trafikte her an yüzlerce motosikletliyi yan yana yolculuk yaparken görmek mümkün. Yollarda ise tam bir kaos hakim. Trafik polisleri, levhaları ve ışıkları yok denecek kadar az.
Sevgili dostlar, sabah sabah çorba içiyorlar. Ee, bu tarz küçük e, dükkan önlerindeki küçük restoranlarda kahvaltı ediyorlar. Her tarafta e, sokak satıcıları ve tabii ki her tarafta motorlar.
Hanoi denilince akla ilk gelen şeylerden biri de sabah sporu.
Ve badmintoncu teyzeler sabahın yedisinde gördüğünüz gibi e, yaşları bayağı ilerlemiş teyzeler badminton oynuyorlar ve Talat'ı da aralarına aldılar. Bakalım Talat nasıl bir performans gösterecek. Maalesef Talat bizi iyi temsil edemedi ama sağlık olsun. Hadi. Bunu hemen siliyorsun. Yeni gördüğüm bir spor var. Ayaklarıyla badminton oynuyorlar. Ee, bu şehirde yediden yetmişe herkes sabah erkenden spor yapıyor.
Hanoi halkı için spor, hayatlarının vazgeçilmez bir parçası. Kafamızı çevirdiğimiz her yerde yogadan tai chi'ye, aerobikten badminton'a kadar birçok farklı spor yapan ve dans eden binlerce Hanoili bizlere alışık olmadığımız inanılmaz bir manzara sunuyor.
Gerçekten burada spor yapması bayağı zevkli bir hal almaya başladı. Çünkü nereye başını çevirsen değişik değişik spor yapan insanlar var. Ben böyle hareketli bir şeyi daha önceden hiç görmedim.
Sabahın ilk ışıklarıyla uyanan binlerce Hanoili haftanın yedi günü Hoan Kiem Gölü çevresindeki parklarda bir araya gelerek hep birlikte spor yapıyorlar. Sporu hayatlarının tam merkezine yerleştiren Hanoi halkında kilo problemi olan insan sayısı yok denecek kadar az. Aynı zamanda Hanoi'de ortalama yaşam süresi de ülke ortalamasının üzerinde.
Şehir ne kadar canlı ya. Sabahın yedisinde beşinde başlamışlar spor yapmaya, canlanmaya.
Evet. Akşamüstü e, çok fazla yaşlı insan gözükmüyor. Ama sabahın bu saatinde e, yaşlı insanlar sokaklarda spor yapıyorlar, dans ediyorlar, yürüyüş yapıyorlar ve yemyeşil parklarıyla, göletleriyle e, Hanoi hakikaten insanın insanca yaşayabildiği bir şehir diyebiliriz.
Ne kadar güzel, ne kadar ahenk içinde yapıyorlar ya. Görüntü muhteşem. Yani meydanın her yerinde bazıları dans ediyor, bazıları aerobik yapıyor, bazıları sporlarını yapıyorlar. Ve genelde de e, hep bayanlar var. Pek erkek göz görür mü görmüyorum. Genelde hep bayanlar var. Bir iki tane erkek var işlerinde. Geri kalan hep bayan.
Belediyenin spor yapan halk için her sabah yaptığı müzik yayınıyla kent adeta bir açık hava spor merkezine dönüşüyor. Büyükler sabah sporlarını tamamladıktan sonra meydanı patenci ve kaykaycı gençlere bırakıyorlar. Spor ve dans seanslarının ardından meydan bir kaykay pistine dönüşüyor. Patenleri ve kaykaylarıyla şehir meydanına gelen gençlerin yaptıkları gösteri izlenmeye değer. Yemyeşil suyu ve ev sahipliği yaptığı on binlerce küçük kaplumbağayla efsanelere konu olan Hoan Kiem Gölü, şehrin önemli simgelerinden bir tanesi. Çevresindeki yürüyüş yolları, yeşil alanları ve parklarıyla burası Hanoililer için çok önemli bir yaşam alanı.
Bak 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 motorlara bak, olduğu gibi geliyorlar.
Gezginlerimiz objektiflerini göl çevresinde vakit geçiren insanlara çeviriyorlar.
Çocuklar her yerde bir harika. Ee, bunlar da çok çok harika. Hep bunların sıcaklığını çocuklarına da vermişler. Ee, çocuklara bile çok çok sempatik geliyor böyle.
Come on. Come on. Fotoğrafını çektik, sonra kendisine de gösterdik. Do you like it? Yes. Thank you. Come on ve teşekkür ediyorum. Yolumuza devam edelim.
Yüzlerce yıllık ağaçların arasında zümrüt yeşili bir su ve ortasındaki ufacık ada üzerine inşa edilmiş Kaplumbağa Kulesi ile Hoan Kiem, fotoğrafçılar için doğal bir dekor. Biz de diğer turistler gibi objektifimizi bu genç çifte çeviriyor ve bu anları ölümsüzleştiriyoruz. Göl kenarındaki gezintimize devam ederken bankta oturmuş sohbet eden iki Vietnamlı dikkatimizi çekiyor. Arkadaşımız Niko selam verip yanlarına oturuyor ve sıcak bir sohbet başlıyor.
Sevgili dostlar, şu anda Vindo amca ile beraberiz. Vindo amca seksen altı yaşında, Hanoi'de yaşıyor ve hayatı savaşlarla geçmiş. bin dokuz yüz kırk beş yılında girdiği Vietnam ordusundan ancak bin dokuz yüz seksen yedi yılında ayrılmış. Yani kırk iki sene boyunca Vietnam ordusuna hizmet etmiş, Fransızlara karşı savaşmış, Amerikan ordusuna karşı savaşmış.
Vietnam Savaşı gazisi amcamız adeta canlı bir tarih kitabı. Savaşı, zor yılları, bağımsızlık uğruna verdikleri mücadeleyi anlatırken o anları yeniden yaşıyor gibi.
C'est très gentil. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Euh, j'aime le, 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 le peuple Turquie. Bien.
Türkiye'yi, Türkleri çok seviyorum dedi. Merci beaucoup. Au revoir.
Au revoir.
Au revoir. Come on, come on, come on.
Hein?
Yarın sabah e, cumartesi günü bize eşlik edeceğini söyleyen Lan ile buraya geleceğiz ve onun tercümanlığında kendisinden savaşla ilgili daha fazla bilgi almaya çalışacağız.
Süper.
Hanoi trafiğinde dikkatimizi çeken bir diğer şey de motosiklet sürücülerinin ağız bölgelerine taktıkları maskeler. Şehirde her gün trafiğe çıkan milyonlarca motosikletin havaya saçtığı ölümcül egzoz dumanı insan sağlığını doğrudan tehdit ediyor. Sürücüler bu tehlikeli gazlardan korunmak için ağzı ve burnu kapatan maskeleri kullanıyor. Gezginimiz Niko, trafik ışıklarında beklerken yan yana oldukça güzel bir görüntü oluşturan bu motor kalabalığına çeviriyor objektifini.
Je m'appelle euh, Luc Jules. Je travaille en euh, journaliste.
Ah, vous êtes journaliste.
Journaliste à la radio diffusion de, de,
Et maintenant vous êtes retraité? Vous travaillez toujours?
euh, travaille toujours, euh, ça va?
Vous allez venir ici demain matin?
Non.
Non?
Non, pas comme ça.
Ok. Bon, merci.
Euh, merci.
Tanıştığımız yaşlıların birçoğu burada birazcık Fransızca biliyor. Ama tabii ki unutmuşlar. Çünkü Fransızlara karşı savaşlar. Ondan önce Fransız sömürgesiydi burası. Bir bölümü okulda Fransızca öğrenmiş ama bu kadar yıl sonra tabii ki unutmaları çok normal.
Hoan Kiem Gölü ve çevresi keşfetmekle bitmeyecek bir hazine.
Şimdi gölün kenarında dolaşırken bir tane kocaman bir ağaç görüyorum. Çok güzel bir ağaç ve göle doğru uzanmış. Çok güzel bir doğal kadraj oluşmuş ve doğal kadrajın içinde kırmızılar giymiş bir kadın spor yapıyor. İşte orada bir fotoğraf var. Buradan da o fotoğrafı yakalamaya çalışıyorum.
Şimdiki durağımız gölün hemen yanındaki Konfüçyüs Tapınağı. Vietnam'ın ilk üniversitesi olma özelliğini taşıyan ve Çinli filozof Konfüçyüs'e ithaf edilen tapınak, Hanoi'de ziyaret edilmesi gereken en önemli yerlerden biri.
Şurada bir çift çok güzel isimler çektiriyor abi.
Burası düğün fotoğrafçıları için bulunmaz bir yer. Vietnamlı fotoğrafçı arkadaşımızdan buranın düğün fotoğrafları için en çok tercih edilen mekan olduğunu öğreniyoruz.
Thank you. Very good, very good. Bravo. Very good. Go, go, continue.
Şimdi sıra bu güzel kenti sokaklarında dolaşarak keşfetmekte. Bir Uzak Doğu klasiği olan sokak satıcıları burada da karşımıza çıkıyor. Kaldırımların üzerine sıralanmış rengarenk tezgahlar ve seyyar arabalarla tüm sokaklar adeta birer pazar yeri.
Sevgili dostlar, Hanoi gerçekten inanılmaz. Her sokak kendi içinde bir şehir. Ee, her tarafta motorlar, korna çalıyor, rengarenk koşturanlar. Yani hakikaten bir kaos ama bir kaos bu kadar mı ahenkli olabilir? Bu sokaklarda dolaşmak, bu sokakları aşındırmak gerçekten herkesin hayatında en az bir kere yaşaması gereken bir tecrübe. Hanoi dokuz milyonluk bir şehir ve Vietnam'ın ikinci büyük şehri, eski başkent. Burada sokaklarda fotoğraf çekerken milyonlarca çekilmiş fotoğrafların tekrarını yapmanın çok da bir anlamı yok. Dolayısıyla farklı bir fotoğraf nasıl yakalayabiliriz onun peşindeyiz. Burada farklı bir fotoğraf var ama çekilmesi çok da kolay olmayan bir fotoğraf. Peki bu fotoğrafı nasıl görüyoruz? Öncelikle arkada duvarda güneş ışığının çok güçlü geldiği ve rengarenk bir duvar var.
Önümüzden de binlerce motosikletli geçiyor. Objektiflerimizi doğrultup direkt bu motosikletleri çekmenin de çok bir anlamı yok. O enteresan bir konu olsa bile. Peki burada ne yapabiliriz? Bir köprü bulduk ve köprü sayesinde buradan geçen motorlar sadece yolun bir bölümünde güneş ışığı almıyorlar. Dolayısıyla silüet haline gelebilirler. Nasıl gelirler? Biz pozlamamızı arkadaki güçlü ışığın geldiği duvara yaparsak. Pekala, motorlar çok hızlı geliyor. Dolayısıyla biz bu motorları nasıl netleyeceğiz? Nasıl bir enstantane seçeceğiz? Bu çekimde dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Birincisi, fotoğrafını çekeceğimiz motorun net olmasını arzuluyorum. Ve motorlar çok hızlı geçiyorlar. Dolayısıyla hızlı bir enstantaneye ihtiyacım var. İkincisi, benim motoru gölgede yakalamam gerekiyor. Üçüncüsü, pozlamayı da arkadan almam gerekiyor. Netliği nasıl yapacağım? Burada otomatik netleme ile istediğimiz sonuca ulaşmamız çok zor olacak. Dolayısıyla önceden motorun geçebileceği yeri hesaplayarak veya benim hesapladığım ve netlediğim yerden geçen motoru fotoğraflayarak doğru sonuca ulaşabilirim. Şimdi burada istediğim fotoğrafı elde etmeye çalışacağım. Birkaç fotoğraf çekeceğim. Tamam. Şu anda güneş en tepe noktasında. Dolayısıyla pozlamayı aldığımız duvarda çok ciddi anlamda ışık var. Buna rağmen fotoğrafları burada sekiz yüz I S O civarında çekiyorum. Bu biraz anlamsız gelebilir. Bunun sebebi de şu: enstantane çok hızlı ve diyafram aralığı da çok geniş. Yani diyaframımız kısık. Bunun sebebi de net alan derinliğini mümkün olduğu kadar arttırarak motorların net çıkma şansını arttırmak. Ee, burada deklanşöre basma anı çok önemli. Çünkü biz kadraj dışında motorları görme şansımız yok ve çok hızlı geçiyorlar. Kadraja girmeye başladıkları an deklanşöre basmamız gerekiyor.
Hanoi sokaklarındaki keşfimize Siklo adını verdikleri üç tekerlekli bisikletlerle devam ediyoruz.
Güney Asya'nın hemen her yerinde yolları süsleyen tuktukların yerini burada siklolar almış.
Şu anda e, Hanoi'de siklolarla bir saatlik tur atıyoruz. Bu e, bisikletlerle dolaşmanın şöyle bir avantajı var. Şehir içinde onlar sizi e, eski bölümlerde rahatça dolaştırıyorlar. Hem fotoğraf çekebilirsiniz hem de istediğiniz yerde kolayca durmalarını isteyebilirsiniz. Bunlar avantajları. Ama şunu unutmamak lazım, taksiye göre daha pahalı.
Bir veya iki kişilik modelleri bulunan bu fayton bisikletlerle Hanoi sokaklarında yapılan gezi oldukça keyifli bir deneyim. Uzun yıllar boyunca Vietnam'ın en yaygın ulaşım araçları olan siklolar, son yıllarda yerlerini gürültülü motorlar ve skuterlara bırakmış. Sokaklardaki rengarenk dükkanlar, seyyar satıcılar, motosikletler ve yerel şapkalarıyla Hanoi halkı inanılmaz güzel görüntüler oluşturuyor. Gezginlerimiz vakit kaybetmeden fotoğraf makinelerini çıkartıyor ve Hanoi sokaklarını fotoğraflamaya başlıyor. Siklolarla yollarda ağır ağır ilerlerken bu güzel görüntülerin tadını sonuna kadar çıkartıyorsunuz. Yorucu ama bir o kadar da keyifli bir günün ardından sırada Vietnam'ın benzersiz su kuklası gösterisi var.
Sevgili dostlar, beklediğimiz an geldi. Birazdan Hanoi'nin meşhur su kuklası tiyatrosunu izleyeceğiz. Heyecanlı mıyız?
Evet evet çok heyecanlıyız. Ee, sabahtan beri biletimizi ilk almışız.
Evet.
Bayağı da kalabalık.
Sabahtan biletlerimizi aldık ve en ön sırada aldık ki size de en iyi şekilde izletelim diye.
Evet. Hadi şovumuzu izlemeye gidelim.
O zaman girelim, hadi bakalım.
Şimdi dilerseniz koltuklarımıza yaslanıp geleneksel Vietnam su kuklası gösterisini izleyelim.
Geçmişi binlerce yıl öncesine dayanan Su Kuklası Tiyatrosu, pirinç tarlalarında çalışan köylü halkın eğlence amacıyla oynadıkları tarihi bir oyun.
Gösteri ilginçti.
Gerçekten çok güzeldi ya.
Evet. on birinci yüzyıldan beri yapılan bir gösteri ve hakikaten hangi teknikle nasıl yaptıklarını anlamak kolay değil.
Anlayamadık adamları.
Zor bir teknik ve e, ilgimizi çekti. Bize çok ilginç geldi.
Çok çok güzeldi.
Evet.
Çok ilginç, çok güzeldi.
Gerçekten güzeldi. Bugün çok yorulduk. Gösterimizi de izledik. Yarın sabah da çok erken kalkacağız. Dolayısıyla şimdi gidip yatma zamanı.
Yatma zamanı.
Hadi.
Hadi gidelim.
Önümüzdeki hafta Fotoğraf Gezgini, başkent Hanoi'deki macerasına kaldığı yerden devam edecek. Şehrin görülmeye değer yerleri ve rengarenk sokaklarında yapacağımız yolculuğun yanı sıra, Vietnam Savaşı'nın canlı tanıklarıyla gerçekleştirdiğimiz çok özel röportajlar haftaya bu ekranlarda sizlerle olacak. Fotoğraf gezginini kaçırmayın.